Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir futbol kartı açıyoruz. Arkadaşlar bugün Beşiktaş'ın Kick Off Box isimli kutudan çıkan kartlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunun böyle serisi de varmış. Onun diğer serisini de buldum bu arada arkadaşlar. Yani böyle karton kutuda olanı ama bunu almıştım. Kick Off Box arkadaşlar. Bunu üreten yer şurasıymış. Ama ben bunu satın alabileceğiniz linkleri aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Aşağıdan satın alabilirsiniz. Hepsi burada aracılığıyla güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Linki açıklama bölümüne koyacağım. Nereden aldın diye soranlar için oradan alabilirler arkadaşlar. Şöyle metal bir kutu arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir kutu. Hani şurasını falan böyle şurayı bir yere böyle kesip kumbara olarak da kullanabilirsiniz. Saklama amaçlı da kullanabilirsiniz. Şöyle çok güzel bir kutu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Keşke Galatasaraylısını da alsaydım bunun. Bayağı kullanırdım. Yani Türkiye'de üretilmiş orijinal, yani lisanslı kartları arkadaşlar yine. Beşiktaş'ın lisanslı kartları arkadaşlar. Kick Off Box. Beşiktaş'ın kartlarını açıyoruz. Hangi sezon oyuncular bilmiyorum arkadaşlar bunlar. Hani bazıları eski sezon abi falan diyor. İçerisinden ne çıkacak burada yazmamışlar. Ürünü alırken yazıyordu ama bayağı bir şey var. Şöyle hemen kutu açılış şeklinde göstereyim. Bayağı bir kart var. Çok kart var Beşiktaşlı oyuncuların. Arkadaşlar şöyle iki tane XX large kart çıkıyor. Gökhan Töre ve Ebu Bakar'ın iki tane kartı var. 2020-2021 sezonu, yani geçen sezonun futbolcuları var. Adidas'ın logosu, Beşiktaş'ın logosu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle XX large iki tane bayağı büyük. Yani şu kartların yanında bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yapayım hatta. Yani kartların XX large'ın boyutu böyle, diğeri böyle arkadaşlar. Onu göstermiş olayım ben size. Böyle bayağı bir büyük kart çıkıyor. İçerisinden başka ne çıkıyor? Bir tane şöyle imzalı oyunlu futbolcu kartları yazan bir şöyle bir kağıt çıktı arkadaşlar. Toplam 52 adetmiş. 48 tane futbolcu kartı, 2 tane limited edition kart ve 2 tane de XX large kart varmış bu kutunun içerisinde. Galiba arkadaşlar bilmiyorum nerelerde satıldığını ama Toy Shop'larda falan var diye hatırlıyorum. Eğer bulamazsanız ben linki açıklamaya bırakıyorum. Oradan alabilirsiniz. Yine Galatasaray'da olduğu gibi size koleksiyon için bir yardımcı şey koymuşlar arkadaşlar. Hangi XX large kartlar çıktı onu işaretliyorsunuz. Şurada kaç tane işte güç kartı falan onları işaretliyorsunuz. Şurada yine futbolcuların hangileri çıktı onları işaretliyorsunuz. Liste oluşturuyorsunuz. Kartlarınızı takip etmek daha kolay. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Ebu Bakar'ın imzalı XX large kartı ve Gökhan Töre'nin imzalı XX large kartını. Bir de bu. Bunları gösterdik. Şimdi gelelim kartlara arkadaşlar. Kartlar. Valentin Rosier arkadaşlar. Şöyle bir kart. Kartın arkası şu şekilde. Taraftar kartları 2020-2021 Beşiktaş'ın kutusuna bayıldım ben. Onu söyleyeyim. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Dorukhan Toköz. Bir tane. Yine hepsi imzalı arkadaşlar kartların. Toplam 244 puan. Necip Uysal arkadaşlar bir tane antrenmandan çekilmiş bir görüntü. Şöyle Beşiktaş Jimnastik Kulübü, biliyorsunuz Beşiktaş'ın BJK'nin kısaltılmışı Beşiktaş Jimnastik Kulübü. Arkadaşlar bir adet kimlik kartı Atiba Hutchinson'ın. Larin arkadaşlar, bir tane Larin'in kartı çıktı. Bir adet imzalı ve arkadaşlar özel kart. Bernard Oliver Mensah arkadaşlar bir adet özel kart. Bronz özel kart çıktı arkadaşlar. Bir tane daha bronz özel kart çıktı. Atiba Hutchinson. Ne kadar çok Atiba Hutchinson çıktı. Şöyle bir tane Güven Yalçın çıktı arkadaşlar. Normal kart. Bu arada şu köşelerinde forma numarası yazıyor arkadaşlar. Bayağı karta özenmişler. Çok hoşuma gidiyor böyle özenle yapılmış işler. Yani orijinal olunca hakikaten çok güzel oluyor. Yani ben bilmiyorum ama diğer açtığım futbol kartlarından falan çok daha çok sevdim. Çünkü kartların kalitesi iyi ve fotoğraf baskıları falan bambaşka güzel arkadaşlar. Kartlar çok kalite. Yine şöyle göstereyim arkadaşlar. Valentin Rosier yine şurada 381 puan. Yani böyle değişik tarzda kartlar var. Forma numarası var köşelerinde. Mesela bunun forma numarası 26'ymış. Doğukan Toköz'ün. Ama tabii bu futbolcular 2020-2021 sezon kartları arkadaşlar. 2022 yani yeni sezon kartlar çıkarsa ben onları da açar gösteririm size. Şöyle bir adet yine Utku Yuva Kuran arkadaşlar. Galatasaray Beşiktaş'ın kalecisinden Utku Yuva Kuran bir adet bronz özel kart. Ve burada arkadaşlar gümüş özel kart çıkıyor. Francesco Montero arkadaşlar çok güzel. Yani şöyle parlaması falan çok hoş. Ben bütün kartları göstereceğim. Asist kartı. Ya bunların oynanışını falan öğrenmem lazım arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani bu asist kartları falan muhakkak güzel bir işe yarıyordur. Kart numarası ve yanında bir adet +6 pas var. Şurada 5x var. Yani bunlar ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor, nasıl oynanıyor inanın bilmiyorum. Açıklama falan da görmedim. Tam kadro kartı, Beşiktaş'ın tam kadro bir kartı var arkadaşlar. Yine güç kartı olarak. Şurada arkadaşlar Güven Yalçın'ı görüyorsunuz yine. Şöyle Beşiktaşlı bakalım. Ajdin Hasik. Hasik. Öyle mi okunuyor lan? Bilmiyorum arkadaşlar nasıl okunduğunu. Çok da bilmiyorum yani bazılarının okunmasını. Gümüş kart arkadaşlar. Başka kimler var bakalım. Yine aynı. Utku Yuva Kuran. Şöyle yine bir kaleci. Dehşetül vahşet bir poz. Şöyle arkadaşlar şunlar dağılmasın. Şöyle tertipli düzenli yapalım.
Şöyle dursun. Şöyle bakalım başka kimler var arkadaşlar. Hemen yine bu arkadaşın bilmiyorum, Ajdin Hasik diye okunuyor galiba. Tam da emin değilim. Şöyle arkadaşlar hemen Vida arkadaşlar. Domagoj Vida, defans Hırvat oyuncu. Yani böyle nereden geldiği falan da yazıyor. Bazı kimlik kartları falan çok hoşuma gitti. Yani böyle değişik tasarlamışlar. Mesela bu Bosna Hersekliymiş. Adamın adını söyleyemiyoruz ama formanı o, işte boyu, doğum tarihi falan her şey yazıyor. Dinamo Zagreb'te ve Ümraniye Spor'da oynamış. Ve altın seri arkadaşlar bir tane altın özel kart çıktı. Adem Ljajic arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Francesco Montero yine bir altın kart, özel kart arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dorukan Toköz. Bazı futbolcuların aynıları çıkıyor ama olsun. Oğuzhan Özyakup. Şöyle Utku Yuva Kurtaran yine bir 3 tane oldu galiba ondan. Emektar arkadaşlar. Emektar kartı artı 6 güç var. Bunda yine bir Dorukan Toköz kartı. Ve bir altın seri daha arkadaşlar. Souza arkadaşlar, Silva. Arkadaşlar böyle bir altın seri özel kart çıktı yine. Bir tane daha özel kart bronz arkadaşlar. Bu kartları hakikaten kim yaptıysa güzel yapmış. Teşekkür etmek gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar almak isteyen arkadaşlar için link açıklama bölümünde var. Şöyle hemen Francesco Montero. O bir tane deplasman forma kartı çıktı arkadaşlar. Beşiktaş'ın deplasman forması kartı artı 2 şut veriyormuş. Bu nedir arkadaşlar? Utku Yuva Kuran yine bir kart. Şöyle hemen Francesco Montero'nun bir antrenman fotoğraflı kartı. Atakan Üner arkadaşlar. Atakan Üner'in kartı. Hemen bir tane daha bronz özel kart çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen şurada kim var? Francesco Montero'nun bronz özel kartı. Burada Rıdvan Yılmaz var arkadaşlar. Rıdvan Yılmaz'ın forma numarası falan her şeyi yazıyor. Hepsi de imzalı arkadaşlar. Kendi imzalarını taşıdığı kartlar bunlar. Bernard Oliver Menşah ve burada arkadaşlar Ersin Destanoğlu'nun kartı Beşiktaş U21'den gelmiş direkt. Arkadaşlar şöyle Souza Silva. Başka kimler var? İki tane de Limited Edition kart en sona kalmış arkadaşlar. Bunlar da özel Limited Edition kart diye geçiyor. Bunların da yani başka bir arkasında falan bir esprisi yok. Bir parlaklığı falan yok. Sadece Limited Edition diye geçiyor bu kartlarda. Bu kartlarda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bütün kartları göstermiş olduk. Şunları bir düzelteyim şöyle.
Söylediğim gibi arkadaşlar kartlar bu şekilde. İçerisinden iki tane XX large kart çıkıyor. Tabii bu kutuda olması daha güzel. Diğerinde 26 tane kart vardı. Bunda 52 tane, toplam 52 tane kart var. 48 futbolcu kartı, 2 limited edition, 2 tane de XX large kart var. Bir tane de şöyle bir şey var. Burada herhangi bir şey yazıyor. Aslında şurada futbolculara ait kartların satın alınan kutudan çıktığına dair bir kural bulunmamaktadır. Dışından hasarlı açılmış falan filan cart curt bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Yani şu kutunun üstündeki, yani şunlar öyle bir garantisi yok. Kutunun içinden ne çıkacağını garanti etmiyorlar. Onu söyleyeyim. Şöyle bir listemiz vardı ve kartlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Bütün kartlar bunlar. Dediğim gibi arkadaşlar şuradan koleksiyon yapanlar için, bu tarz kartları koleksiyon yapanlar için şurada bir tane şey var arkadaşlar burada. Şöyle arkadaşlar bir tane işte kimlik kartıysa kimlik kartını işaretliyoruz. Ondan sonra diğer kartlarda ne varsa onları işaretliyoruz. Limited Edition mı, bronz kart mı, özel kart mı, onları işaretliyoruz. Şurada birinci seviye, ikinci seviye gibi bir şeyler var. Bunlar nedir onu merak ettim. Nerede yazıyor birinci seviye, ikinci seviye diye? Ha, seviye 5x, anladım. Şuradaki seviye 5x dediği şuymuş arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Ben bunu da işaretler miyim bilmiyorum. Ama hepsi, ha şurada bir tane 7x var ama burada 1x var. Şurada seviye 1 yazıyor mesela arkadaşlar. Buradan seviye 1'i işaretliyoruz. Hangi kartın hangisinin çıktığını. Neyse, çok güzelmiş. Ben çok beğendim yine arkadaşlar bunu. Bunun da dediğim gibi şöyle bir işaretlemesini yaparım belki. Eğer istemezse 0 bir tane daha alır gönderirim arkadaşlar. Bundan kutusuyla birlikte şöyle tekrardan göstereyim. Beşiktaş Kick Off Box taraftar kartlarının açılışını yaptık ve sonra da kapattık. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.